Merhaba, ben Narot, Surp Haç Tıbrevank Ermeni Lisesi öğrencileriyiz. T - CAR T üç takım kaptanıyım. Bu yılki yapacağımız yenilikler adına çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlarım kendilerini tanıtacaklar.
Merhaba, ben Arek Kazancıyan. Ee, geçen sene bu takımda yoktum. Yapılan çalışmalar hoşuma gittiği için bu sene katılmak istedim.
Ben Aras Davitoğlu.
Ben Selva Bakırcıoğlu.
Ben Lina Yardım. Yapılan şeyler hoşuma gittiği için katıldım.
Ben Alpcan Nişan.
Ben İpek Namer Kahveci.
Ben Silva Ohanyan. Geçen sene takımın şasi kısmında yer almıştım. Bu sene takımın yedek sürücüsüyüm.
Ben Serhat Arsa.
Ben Ezo Akbıyık. Ben Malvina Gez, takımın sürücüsüyüm.
Ben Claudia Özdemir. Geçen sene takımda değildim. Bu sene takıma yeni katıldım. Yazılım ve elektrik bölümüyle ilgileniyorum.
Geçen sene yaptıklarımızdan ve bu sene yapacağımız şeylerden bahsetmek isterim. Öncelikle geçen sene böyle bir arka çamur tasarlamıştık. Bu sene bunları değiştireceğiz. Ön çamurluğumuzu ve ön kaputumuzu daha güvenli bir hale getireceğiz. Geçen sene açıkta kalan kablolarımızla alakalı güvenlik sorunlarımız vardı. Bu sene bu kablolarımızın yalıtımlarını da tamamlayacağız. Ayrıca araç kontrol sistemimizle alakalı ufak bir tablet kullanacağız. Bu şekilde aracımızın sıcaklığını, hızını ve menzilini de araç içinde rahat bir şekilde görüntüleyebilecek. Şasiyle birleşik yaptığımız roll bar ve roll cage'i bu sene yarışmanın verdiği standartlara da göre değiştireceğiz. Aracımızın arkası için de polikarbondan bir kapak yapacağız. Bu şekilde eksiklerimizi tamamlamış olacağız.